Merhaba sayın takipçilerim. Remzi Ünaldı, Marka Grup Emlak'tan. Evet, ben size bugün üç artı bir çok güzel çarşı merkezde bir villa tanıtımım var. Villamızın kapısından içeri girdikten sonra sol tarafımızda çok güzel bir e, peyzaj çalışmaları bitmiş bir bahçemiz var. Bu veranda bölümü burası. Arka tarafta salonumuz ve mutfağımız var. Otomatik panjurları bitmiş. Sadece elektriklerimiz e, takılı, her şey bitmiş. Eskanı da bitmiş durumda. üç artı bir villamız. Her şeysi bitmiş durumda. Sadece açılması var. Ben ilk önce tanıtımını yapmak istedim. Çünkü e, çok güzel bir villa. Bunu görmenizi istiyorum. Bu villamızın. Yerler birinci sınıf laminat desenli fayanslarımızdan kaplanmış. Koyu kahverengi, gayet güzel. Genişliğini siz görüyorsunuz. Evet, çok güzel ışıklandırması, spotlightler hepsi takılı. Ben ilk önce bir şöyle bir sizi bunu gösterdikten sonra tekrar böyle geçiyorum ve buradan başlıyorum anlatmaya. Burada çok güzel, çok kaliteli malzemeden kullanılmış, sadece camı takılması kalmış bir şöminemiz var, görüyorsunuz. Sağ tarafta yine televizyon ünite yerlerimiz, her şeyimiz, altyapısı hazır. Burada görüyorsunuz, duş da koyabilirsiniz buraya. Arka tarafa doğru depomuz da var. Tuvaletimiz, lavabomuz burada. Ben de bu şey yaptıktan sonra bunu tek tek anlatmak istiyorum. Burayı yalnız bu merdivenin bu tarafına e, alüminyum korkuluk yapılacaktır. Mutfağımızı göstermek istiyorum. Çizilmez lake. Tezgahımızda gördüğünüz gibi çok güzel yağmur damla deseni bir tezgahımız. Çizilmez lake, çekmecelerimiz, her şeyimiz, her şeyimiz hazır. Frenli sistem e, çekmecelerimizde. Gayet ben çok sevdim. Çok geniş. Buradası tekrar verandaya çıkan e, sürgülü kapımız. Panjurlarımız hazır. Sadece elektrikler, şarteller açıldıktan sonra o da hizmete girecektir. Evet, ben sizi fazla şey yapmadan, ama tabii önemli bir yer burası. Ben merdivenlerimizden bir üst kata çıkıyorum. Niçin bunu size ben göstermek istedim hemen? Burası çok güzel çarşı merkezde, bir an önce görmenizi istedim. Geniş, rahat bir hol. Evet, görüyorsunuz, geniş ve rahat hol. üç artı bir. Burası çamaşır makine e, konacak yerimiz. Çok rahat. Karşısında yine çok güzel böyle geniş, ferah Hilton banyolu tam takım duşumuz, duşakabinimiz. Buradan bu odaya, evet, burada da çok geniş rahat bir yatak odamız mevcut. Başlıkları falan her şeyimiz. Buradan balkona çıkıyor. Gayet güzel. Evet, oradan da çıkıyor ama buradan da çıkıyor balkonumuz. Çok rahat. Şöyle bir, burası tam merkezi olaraktan çok güzel bir konumda. Çarşıya, pazara, alışveriş yerlerine, her şeye, her yere yakın bir konumda. Evet, ben tekrar odamızın genişliğini size göstermek istiyorum. Bütün her şeysi bitmiş, hazır durumda. Burada da bir yatak odamız var. Gayet genişliği, ferahlığı. Burası çok çok güzel. Yüklük deriz. Ee, yapılabilir. Yapılması gerekiyor zaten. Olması gerekiyor. Kesinlikle. Buraya çift yatak. İki tane yatak da konulabilir. Fransız balkonumuz da var orada. Evet. Çok güzel bir konumda. Buradan da bakın bahçemiz gözüküyor. Yine burada balkonumuz da var. Bakın ferahlığını ben size genişliğini şöyle göstermek istiyorum. Evet. Şimdi bir üst kata çıkıyorum. Çok şahane bir teras bizi bekliyor. Geniş, rahat. Yukarıda çok geniş bir odamız var. Evet, çok geniş. Ben çok sevdim. Merkezi konumda. Fiyatı çok şu andaki şartlara göre e, çok uygun. Onu yazı olaraktan yazacağım size. Çünkü çekiyoruz videoyu. üç gün sonra fiyatlar değişiyor. Hayat şartlarını biliyorsunuz. Burada yine geniş, ferah, duşakabin, dolabım, her şeysi hazır bakın takipçilerim. Genişliği, rahatlığı görüyorsunuz. Evet. Bunu da kapımızdan kapattıktan sonra evet, şu oda çok geniş. Çok yani. Çok geniş yatak odası, yüklükler yapılacak yerler. Bakın tek tek böyle dolaşarak da göstermek istiyorum. Karanlık, sadece penceresinde şu anda levha var. Onun için karanlık gözüküyor. Çok yüksek tavanlı. Bakın. Yani ne kadar yüksek tavanlı. Çok geniş, rahat, büyük bir yatak odası. Yani buradan tekrar göstermek istiyorum size. İnşallah fazla sizi şey yapmamışımdır ama göstermek de zorundayız. Sayın takipçilerim, evet. Terasımızı çıkıyorum. Burası bütün lavabo giderleri, her altyapılar hazır. Evet. Buraya istenirse ben karşıdaki villamızın şey, alternatiflerini göstereceğim size. İstenildiği an burası pergolelerini çevirip çok güzel bir e, alan yaratılabiliyor. Nasıl? Kış var. Çünkü yaz kış burada durulacak. Bakın karşı villamızda zaten yapmışlar. Evet, bir oda yapmış. Hepsi e, Cam balkonuna çevrilebilirler. Sayın takipçilerim, öbür tarafta bir villamız daha var. Aynı bu şekilde, aynı bu ölçülerde. Ben tekrar tekrar şöyle bir içeriği tekrar gösterip bu e, videomu sonlandırmak istiyorum. Şu genişliği, rahatlığı size tekrar göstermek istedim. Saygılarımla Marka Grup Emlak'tan Remzi Ünaldı.